Oğlum, Türkmenistan'da senin gibi bir atım vardı. Böyle senin gibi güzel, yakışıklı. Orada tanıdım senin akrabalarını. İki cinsiniz var, çok yaman. Teke ve yomut. Sen de çok yakışıklısın. Ha?
Hoş geldin Cezayir Türk. Bakıyorum da Bulut'la iyi anlaşmışsın.
Hı. Evet, sohbet ediyorduk. Senin gibi bir sahibi olduğu için utandığını söyledi.
O benim atım değil. Amerika'daki oğlumun atı.
Ben senin yerinde olsam düşmanlarıma böyle açık vermem.
9.834.000 kilometre karede oğlumu bulamazsın.
Bulmasına bulurum. Bulurum da biz ailelere dokunmayız.
İşte bunu sevdim. İkimizin ortak bir yanı var.
Seninle hiçbir ortak yanımız yok. Düşman olmamızdan başka.
Kahramanlarla kötü adamların devri bitti artık, anla bunu. Yani hayatı böyle iyi ya da kötü diye ayırmaktan vazgeç artık ya. Hayat dediğin şey karşılaştığımız şeylere gösterdiğimiz reaksiyonlardan ibaret.
O senin düşüncen. Benim için hayat, inandığım şeyler uğruna ölene kadar bıkmadan, yorulmadan savaşmaktır. Sen de bunun tam karşısında duruyorsun işte. İşte o yüzden de seninle ölene kadar düşman kalacağız. Şimdi derdin ne? Bir an önce söyle. Söyle de bitsin bu komedi.
Komedi. <laughs> Bak ben seninle sadece yemek yiyip biraz sohbet etmeyi düşünmüştüm. Buyur.
Erikli kuzu incik. Damak tadının Osmanlı yemeklerine uygun olduğunu düşündüğüm için aşçıma özel yaptırdım.
Beni zehirleyerek mi öldürmeyi düşünüyorsun Erman?
Ölü adamlar konuşamaz Cezayir. Ben sadece sohbet edip yemek yemek istiyorum.
Maalesef seni görünce iştahım kaçtı. Hiç sohbet edesim de yok.
Pekala ama muhteşem bir yemeği kaçırmış olacaksın bilesin.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı. Baba! Türk'ün sultanını seçmek için gayrı mücadele başladı.
Kayı damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Kazaya hazır mısınız?
Erman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.